Miran'la üçüncü bölümü çekiyoruz tek bloğun. Miran nasıl hissediyorsun?
Çok güzel.
Ben de. Evet, ben de çok güzel hissediyorum. Şimdi hadi gel adamımızı büyütmeye devam edelim. Ve birbirimizi gene dövelim de dövme dövme bak dövme.
Abone ol. Yoksa bu çocuğu döverim.
Dövmesin diye ben onu döverim. <gasps> Bak tohumlarımız büyümüş. Tohumlarımız büyümüş ha. Bak.
Onları kırma. Kırma.
Kırmıyorum bak. Büyüyorlar. Neyse. Hadi gel artık adamımızı büyütmeye başlayalım bence. Yavaştan. Video sonunda senden P V P atan mı?
Hayır.
Tamam. Ben de o zaman video sonunda değil, şimdi atarım senden P V P. <laughs>
Sudayım hala.
Öyle mi?
Çıkıyorum.
Gerçekten mi? Gerçekten mi? Gerçekten hiçbir şey. Tamam ya, barışalım gel. Tamam, kıralım şunu artık. Infection ka- Lan lan lan. Aa, aa! Miran! Bak Miran, Miran arkana bak. Adamımızı farklı insanlar sardı. Miran, Miran. Aa! Yürü git buradan. Adamımızı zombiler sardı. Sen hala tohum yapıyorsun. Oğlum adamımızı zombiler sardı ya. Düşürdü. Ben o zombiyi öldürdüm seni düşürünce. Ben kahramanım. Ben adayı hala büyütmeye çalışıyorum. Eşyalar alıp.
Ben de balık tutacağım.
Tut. <gasps> Şu demirleri toplayıp ben kendime eşyalar yapacağım. Şu tüyler ne işimize yarar ki?
Aldım aldım. Aa, kaçırdım.
Neyi balık ne ne balığı geldi?
Kaçırdım kaçırdım.
Lan. Seni. Neyse ben madenime devam ediyorum. Hayırlı bir maden olsun. Demir falan çıksın diye umut ediyorum ki blok kırılsın upgrade olsun diye çalışıyorum. <gasps> O ne geldi lan? Ay tavşan geldi. Tavşan kendisini attı. Artık onun tavşan yanisini yapamayacağız.
Aldım güzel bir çiğ morina. Bunu pişirelim. Kömür var mı?
Pişirelim. Al kömür var. Dur bekle, kömür ekleyeyim ben ona. Al pişir onları.
Tamam.
Aferin.
Et de var. E, Morina'dan sonra et pişireceğim.
Pişir. Ama aç, ben acıkmaya başladım. Bir tane morna versene lan. Mornayı.
Karpuz vereyim.
Ah, ha benim yemeğim var doğru lan. Al dur sana atıyorum bu mornayı, sen ye.
Ben acıkmadım ki, al.
Ya ben aç değilim şu anda. Benim şeylerim var, yemeğim var, karpuzum filan.
Şimdi etleri pişireceğim.
Ben de karpuz yiyeceğim. Yam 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 yam. Hayır, yağmur yağıyor. Adamızı bir tane üze adamızın üzerine bir tane sur erelim böylece. Aa! Lan lan yatak. Yatak şimşeği çeker lan. Bir dakika, adamızın üzerine bir tane duvar örmeliyiz. Yoksa adamız yanar.
Yatağa...
Ama sonraki bölümlerde yapalım.
Ay.
Ee, ben şu anda taş kazmam kırılmak üzere. Tam demir geldiğinde kırılırmış. <gasps> Mushroom. Dur bekle. Şu mushroom'u öldürmeyin. Mantarı, mantarımız var ya. Gerek yok mushroom'a. <gasps> Sen. Benim.
Tuğra tuttum, yine kirpi geldi. Git artık.
Ne çık? Bu benim kılıcımı kırdı. Evet. Hiçbir şey yapmadım ona karşı ve çok nazik bir şekilde onu öbür dünyayı boylattım. Ama şu anda çok iyi ilerliyorum. <gasps> İkinci demir. Ya oğlum şimşek çok kötü çakıyor. Değil mi lan? Ben hala maden kazıyorum. Bütün madenler sana gidiyor. Çekil şuradan. Ya dur.
Tuğra. Oha!
Ya verin bana. Önemli eşyaları bana ver. Ben de önemli eşyaları tutuyorum. Ok falan yapacağım.
Tohum ağaç.
Ya ipi versen ipi. İpi bana ver. İpi bana ver. İpi, ipi bana at. İpi bana at. İpi sandığa koy. He. Şu ipi ver. Ok yapacağım bunlardan.
Yes be tohum.
Yes. Çok mutlu oldum. Tohum çok severim. Ha, sopaya ihtiyacımız var. Sopaya yaparız kardeş. Sorun değil. Aa, sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy. Sopa boy. Heh tamam sopa. Oha altmış dört tane sopa yapabiliyoruz ama bize dört tane eder. Eder.
Tamam şimdi buradan şuna geliyoruz. He, ok yapıyoruz. Artık okumuz var. Ve yay da yapabileceğiz artık. Y- y- Nasıl yapılıyormuş? Çakmak taşı lazım bize. Çakmak taşı nereden yapılır? Şeyden yapılır. Tabii ki de çakıldan yapılır. Çakmak. <gasps> Çakmak taşı çıktı. Tamam. Şimdi bunlar çakılların hepsini çakmak taşı yapacağım. Heh. Böylece çakmak taşı. Heh, tamam. Çakmak taşına ihtiyacımız olmayacak. Tamam. Tamam. Kanka sen ne yapıyorsun bu, bunu yaparken?
Balık tutuyorum.
Hadi. Çakıl çıksın artık. Ne bereketsiz çak. Çakmak taşı bir çıkmadı. Hadi. Bir tane ok yapacağım da çakmak taşı çıkmıyor. Şu çakıl. Gereksiz şeyler atacağım bu arada elimden. Şu çürük etleri atalım bir gereksizler. Sonra şu dioritleri atalım. Dioritler de çok gereksiz. Hmm, şu çim bloğunu adamızı büyütelim şu çim bloğuyla lan.
Bir şey tuttum somon.
Heh, tamam. Ben de ne yapacağım biliyor musun? Ok yapacağım. Artık bizim okumuz var.
Tamam.
Ok ihtiyacımız oluyor çünkü.
Bu şeyi pişireyim. Oo, biftekler hazır.
Tamam.
Ben yiyeceğim biftekleri.
Tamam. Ben bir tane daha çakmak taşı çıkarmaya çalışacağım. Ben bir de bak sana bir görev vereceğim. Miran gel şuna. Şuraya. He, şu toprakları al tamam mı? Aldın mı? He, adayı büyüt onlarla. Hadi ya. Çık. Çıkmıyor. <gasps> Ne çıktı lan? Bakayım. Bak bakayım. Yok kömürmüş. <gasps> Çıktı. Şimdi bunlardan hem çakmak hem demir yapacağım. Obsidyen çıkarırsam ende gidebilirim. <gasps> Bir tane daha çıktı. Bunlardan hem ok hem şey yapacağım. Bunlar çok gerekli şu anda. Ve benim de sen...
Ya Tuğra yeter.
Ya ben yapmadım. Ya oğlum bir kere şaka yaptık ya. Adada bir, bir kere attım sadece seni şu ana kadar. Neyse hadi. Çalış işçim çalış. Hadi çık artık şu çakmak taşları. <gasps> Bir tane daha çıktı. Heh, şimdi ben bunlarla daha fazla ok ve
Kemik tozu.
heh, ben daha fazla iki tane daha fazla ok yapacağım. Heh.
Tuğra kemik tozum var.
Dur bekle. Var var. Kemik tozum yok benim, yok. Sopa. Sopa yapacağım ben bayağı bir. Heh. Sopa yaptım bayağı bir şu anda.
Kanka bana da demir şey verir misin?
Ney? Duyulmuyor sesin. Neyse. Ok. Ok yapıyorum şu anda ben kendime. Ok. Heh, iki tane ok yaptım.
Bana da
Şu çakıllara artık biraz ihtiyacımız var. Heh, bakalım bakalım bakalım. Ok şeyi yapabilirmişiz. Ok. Ok mas. Ok. Masas.
bir tane daha morina tuttum, onu da pişireceğim.
Tamam. Şimdi bundan da çakmak yapacağım. Şimdi. Ya bir çık şuradan. Envanterden çıkamıyorum. Heh. Oğlum hava çok kötü. Ve ben işte lan neden yatağı buraya koydun? Aa, şeylerim büyümüş. Şeylerimiz kemik tozu, kemik tozu için iskelet öldürmemiz lazım. Yani daha fazla kır. Ha, ben bunu yapar.
Ağaçları büyüteceğim.
Lan bak gene geldi bu. Ya bana ne vuruyorsun?
Pardon.
E, ya vurma.
Özür dilerim Tuğra.
Ya yapma. <laughs> Hayır. Hayır ya. Ben de sana çok özür dilerim Miran.
Suya tutundum. Yes be.
Lan ölmüşsün, ne su tutunması? Oğlum ya bir rahat bırak bir.
Az kalsın.
Şu madenleri bir rahat bir şekilde kırmama izin ver.
Ben kırayım, hep sen kırıyorsun, yeter ya.
Tamam dur, tamam dur. Şey yapacağım. Dur tahta şey yapacağım. Ay ne yapacaktım ben? Tamam. Pişmiş morinanı sana veriyorum. Bence şu demirleri kızartacağım. Tamam. Ben bizim adamımıza yemek hazırlayayım mı sana? Kase yapmam lazım ama ilk önce yemek için.
He, kase hazırlayacağım. Kase bir tane. Bir tane kase yapacağım. Yemek hazırlayacağım da ne geldi lan? Örümcek gelmiş. Dur bekle geliyorum. Dur bizim için yemek hazırlayacağım ben.
İp çıktı.
Ne?
İp.
İp çıkar zaten ondan da benim atmam gereken şu patates atacağım. Çünkü bir tane var elimde zaten.
Geliyor oğlum atma.
Al patates. Bak burada. Bak. Bak burada patates var. Hey onları alma. Atsana onları.
Demir kür.
Al şurada patates koydum sana. Yemek hazırlayacağım ben bize. Kanka ben bize yemek hazırlayacağım. Çorba hazırlayacağım. Heh.
Kanka et var ya, ben et yiyeceğim.
Al bakalım. Bir tane hazır bile. İster misin mantar yemeği?
Evet çok severim ama aç değilim şu anda.
Ben yiyeyim mi? Bir dakika sana da hazırlayacağım. Hey o kaseleri versene. Senin için de hazırlayacağım. Daha tamam. Kanka benim kaseye ihtiyacım var. Kaseyi at. Bak sana şuraya akasya falan veriyorum. Al sana akasya falan veriyorum. Bu akasyaları kullan. Ağaç dik tamam mı?
Tamam.
Al şunları.
Kanka kapılar ya. Biliyorum akasyaları da.
Aç.
O akasya ne?
Al kanka. Tamam şimdi bana kaseleri versene lan. Kaseleri versene. Lan bana kase ver. Oğlum neden bunları yan yana koydun? Bak biliyorum bunlar büyük ağaç oluyor da. Bak bunlardan bir tane daha olması lazım. Büyük ağaç olmaları için. Ver bir tane. Oğlum bana kaseleri atar mısın diyorum. Alo.
Kase ben yok.
Lan kaseler sana gitti.
Yok bende kase mase.
Hayır bak buna benzer. Aa! Lan. Aa kaseler buraya gitmiş. Ha. Lan ne yapıyorsun ya? Mantar yemeği hazırlayacağım ben bize. Yemek hazırlamaya çalışıyorum.
Tamam.
Çekil git lan buradan. Ne beni düşürüp duruyorsun Allah Allah. Küseceğim bak. Ne yapıyorsun oğlum? Pış falan sesler geliyor. Bence kendimize ev yapalım. Ev. Heh, bir tane daha mantar yemeği yapıyorum.
Bu mantar yemeği senin.
Oğlum istemiyorum.
Ha, tamam işte yersin. İşte efendim.
Tuğra. Ağacımız büyüdü.
Yes. Kıralım onu kanka. Sen kırsan onu. Ben de ma- maden falan yapacağım.
O zaman sen de şu ağacı kır.
Ne?
Şu ağaç. Bak şu.
Tamam. Bir dakika ben şey kıracağım. Eşyaları atacağım ben bir. Çünkü eşya alamıyorum elime. Sana pişmiş varını falan istiyor mu? Acıkırsan veririm. Karpuza et yok. Heh. Hem neye ihtiyacımız olmayabilir arkadaşlar? Ee, heh, şunlar andezit ile şu graniti atalım bence ya. Çok gereksizler.
Evet.
He, andezit ile graniti atıyorum.
Tuğra ağacın yapraklarını da kırıyor. Yeni bir ağaç.
Tamam biraz da. Heh, tamam. Artık demir falan çıkarabilirim. Şu andezit geliyor ya. Andezitler çok gereksiz.
Tuğra sen kemik tozu mu kullandın?
Hayır. Miran bunun üçüncü bölümünü de çeker miyiz?
Üçüncü bölümünü çektik ya, çekiyoruz ya.
Ay dördüncü bölümünü bugün çeker miyiz?
Çekeriz bu videodan sonra.
Pardon. Seni gidi. Dur bekle bunu öldürelim.
Aa demir.
Ay o emir benim. Neyse al. Senin olsun. Sen ondan balta falan yap. Kazma yap tamam mı? Şey falan geldiğinde alırız. Da ben atacağım bunu. Şunlara gereksizleri atalım kanka. Dördüncü bölüm de gelecek bugün arkadaşlar. Ay çakılı atmayalım. Çakılı gerekli oluyor. Evet. Şunu kıralım. Oğlum demir falan çıkmıyor ki. <gasps> Şey, ya gene mi tüy? Oğlum tüyle ne yapacağız? İp geldi. Al bu ip senin olsun. Bu derilerden ben ne yapayım? Dur bekle. Benim bir fikrim var. On you have a station call. So me was it down. Oh my wasted Chris. Pardon. Blok kıracaktım sana çarptı.
Al sen.
Granite atıyor.
At granit ile andaziti at, tamam mı geldiğinde? Hiç işe yaramayan madenler. Oğlum saçma saçma bloklar gelip duruyor sabahtan beri. Bir demir gelmedi ya. <gasps> Danger warning level sıfır. <gasps> Lan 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 lan.
Sandığımız, yatağımız, ağacımız, her şeyimiz.
Bir dakika. Bir dakika. Lan. Creeper. Allah senin Creeper'ına. Oyunu yapan kişi çok sinir bozucu. Dur. Tedavi edelim. Gel şurayı tedavi edelim. Heh, şunları sandıklara geri koyalım. Sandık nerede? Heh, şu çalışma masasını falan hep alalım kanka. Kanka sen burayı düzelt. Çalışma masasını falan yerine koy. Ya bir git. Şu kilde. Hayır taş değil.
Ben balık tutacağım.
<gasps> on bir tane sandığımız olmuş lan. Lan biz neden her şeyi sandıklara koymuyoruz? Sen o adamızı düzelt kanka. Adamızda hiçbir şey yok. Ev falan yapalım.
Balık tuturum.
Tamam kanka. Oğlum on bir tane sandığımız var bizim. Neden eşyaları içine koymuyoruz? Benim sandık design. Sandık tasarım design. Hemen gelin alın. Sandık tasarım.
Balık.
Ne? Bak adamızda sandıklarla dolu. Bu sandıkların her birine bir şey koyabiliriz. Bir sürü o kadar eşyamız var ki sandıklara koyalım eşyalarımızı. Oğlum benim çok eşyam var. Eşyaların hepsini alsana kanka. Bunları sandıklara koyalım. Bak bütün sandıkları ayıralım kanka. Yemekleri buna koyalım. Kaseyi alalım. Mantar yemeğini buraya. Havucu buraya. Havuç. Sığır etlerini, elmaları, karpuzları, patatesleri, her şeyi buraya koyuyoruz.
Oğlum ne ekilmişti büsbüyük olmuştu.
Ne?
Ekinlerimiz büsbüyük olmuştu. Patladı.
Evet. Çıktılar mı ya? Patlamışlar. Kanka sen orayı düzelt tamam mı? Bir de burada tabela vardı burada diye. Heh, tamam yemeklerimi koyduk. Yemeklerimiz burada. Yani buraya savaş eşyalarını koyalım. Demir. Yay. Tahta kazma. Böyle eşyaları koyalım. Heh, şu pişmiş somonu da koyalım diğer tarafa. Efendim?
Çakmak taşı.
Heh, şu meşe kütüğünü de alalım.
Ya şunları bir atalım buraya. Heh, tamam. Benim de şuraya eşya yerine bir de şu samanı koyalım. He tamam. Kılıç.
Takıldı.
Kılıç. Kılıçlarım var mı? Dolu. Tamam. Buraya da şey koyalım. Ha, şunu bir alıp. Ne?
Ağacımız çıkmış.
Evet. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Oha oğlum, büyüklüğüne baksana.
Oha lan. Lan. Taşmış. Neyse arkadaşlar. Bugünlük ikinci bölümün videosuna da sona erdik. Şimdi üçüncü bölümü de çekeceğiz.
Lan
Üçüncü bölümde görüşürüz.
ağacımız büyüdü.
Görüşürüz.